Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Yine bugün bir bilgisayarlı muhasebe der-, bir muhasebe derslerinde birlikteyiz.
Ben akışım.
Bugün yine bir sorumuz var. Bu sorumuz, e, yine gelecek aylar ve yıllara bağlantılı gibi gözüküyor ama değil.
Akışım. Bütün ses.
Biraz farklı. Bu sorumuzda, e, kira bedeli veya gelir daha sonra elde edilmek üzere bir mülkün, e, kiraya verilmesiyle ilgili. Elimizdeki soru şu. Bir işletme elindeki bir binayı bir on iki bin on dokuz tarihinde aylık iki bin T L'den aylık iki bin T L'den sekiz aylığına kiraya veriyor.
Hani ses gelmiyor baba. Akışım.
Kira bedelini sözleşme sonunda peşin olarak tahsil edecektir.
Akışım. Sen neden benimle konuşmuyorsun he?
Sözleşmenin sözleşmenin sonu sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi tarihidir. Yevmiye kayıtlarını yapalım.
Sen
Şimdi arkadaşlar bizim bu tarihte öncelikle ne yapmamız lazım? Bir kayıt oluşturmamız gerekiyor.
bunu bakalım.
Gelelim. Sorumuza bakalım. Soru bir on iki bin on dokuz. sıfır bir.
E ben şey yapacağım. Türkçe.
Evet, kızım da bana yardımcı oluyor bugünkü dersimde. iki bin on dokuz tarihinde ne yaptık? Kiraya verdik. Evet arkadaşlar, çocuğumun <laughs> azizliğine uğradım. Evet, geldim. Ne yaptım? Kaydettim. Şimdi yüz seksen bir gelir tahakkukları diye bir hesabımız var. Hesabı diye bir hesabımız var. Şimdi baktığımızda aylık iki bin liradan sekiz ile çarptığımız zaman on altı bin liralık bir gelirimiz olacak. iki bin on dokuz yılına ait gelirlerimiz şu kadar. Ekim, Kasım, Aralık. Geleceğiz arkadaşlar. Şu kısmına altı yüz kırk dokuz diğer olan gelir ve karları atacağız. Ne kadarını atacağız? bir, iki, üç aylığına. iki, dört, altı, iki, dört, altı bin lirasını buraya atacağız. Evet. Şunları biraz ayarlayalım.
Ne yaptık? üç aylığını iki bin on dokuz yılına aktarmış olduk. Şimdi geldik. Sözleşme sonumuz dediğimiz sorumuz devam ediyor. Sözleşme sonumuz ne zaman? bir beş iki bin yirmi. sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi tarihi. Ne yaptık? Kasaya nakit olarak para aldığımızı düşünüyoruz. yüz kasa hesabı diyorum. Hesabı. Ne kadar para girdik? Toplamda on altı bin lira girmesi lazım. Ama bilmemiz gereken başka bir olay burada söz konusu. Biz bu ürünle birlikte K D V dahil olduğunu düşünüyorum. K D V hariç olduğunu düşünsem, e, daha farklı işlem yapacağım. Kasaya toplamda on altı bin lira para girdi. Evet, şunu bir çekeyim biraz. on altı bin lira para girdi.
Tamam.
Evet, bunun altı bin kısmını yüz seksen bir gelir tahakkuklarından düşüyorum. Çünkü oraya atmıştım.
Git.
Kaç lira? altı bin lirasını buradan düştüm. Geriye kalanını da geleceğim.
Anne, anne bir pasta yapalım mı? Pasta.
altı yüz kırk dokuza yine işleyeceğim. altı yüz kırk dokuz. Diğer olağan gelir ve karlar. Aradaki farkımız on bin lira. on bin lirayı da buraya işlemiş olacağım. Aynı zamanda dönemsellik kavramına da uygun olduğu için yapacağım. Ama burada bilmem gereken başka bir işlemim daha var. Niye? Benim burada, e, <clears throat> K D V'lerim var.
Anne, bir kardeş işte.
Ben işletme olduğu için K D V vergisi, K D V mükellefiyim. O yüzden on altı binin üzerinden ne yapmam lazım? Şuradan göstermem lazım. Daha hesap makinesini açmıyorum. Yazdım. Çarpı on sekiz bölü yüz yapacağım. Ama şuraları parantez için alacağım.
Baba.
Matematik kuralı gibi. Öyle düşünün.
Sevgili yapalım.
Şunu da aldım.
Bu bu bize.
Enter. iki bin sekiz yüz seksen lirada neyim var? Benim K D V'm var. Ben bu K D V'yi de düşmek zorundayım. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Eğer vergi mükellefi değilsek stopaj ayırmak zorundayız. Buraya da yazacağım üç yüz doksan bir hesaplanan K D V iki bin sekiz yüz lira, iki bin sekiz yüz seksen lira.
Küçük işte.
Bu rakamı da bu gelirlerden ne yapmam lazım? Düşmem gerekiyor. Şunun içerisinden toplamdan on bin eksi iki bin sekiz yüz desek Şuraya yazdım. Geleceğim, diyeceğim ki formülleri de aynı zamanda kullanın. Bu rakamdan
Ne yiyorsun?
bu rakamı çıkart diyorum. Yani mantıklı anlamak için.
Ben ne yiyeceğim?
Ne olacak? yedi bin yüz yirmi lira. Şu rakamı da değiştireceğim. yedi bin yüz yirmi lira. Evet, böyle olduğu zaman bunların toplamı on altı bin, on altı bin lirayı verdi bize. Yani bizim zaten her aya iki bin lira yazmamız demek. Şunları toplayalım. Şöyle çekelim. Mayıs ayına kadar. Buraya da gelip de şöyle bir toplam, hem de Excel'de biraz öğrenmiş olalım. Otomatik toplamla aldığım zaman on altı bin lira elime para geçmesi gerekiyor. Evet. Baktığım zaman toplamı da kasama giren para on altı bin lira ama tamamı ne? Ki benim gelirim değil. iki bin iki yüz seksen lira da bunun üzerinden vergi ödemem gerekiyordu. Evet değerli arkadaşlar. Bu dersimizde de, e, parası sözleşme sonunda alınan peşin, e, satış olabilir, kira geliri olabilir. E, bu gibi soruların cevabını vermeye çalıştık. Burada biz bir kira geliri üzerinden örnek yaptık. Bu bir abonelik satışı olabilir, bir bayilik satışı olabilir, bir ajantalık satışı olabilir. Kayıtlar bu şekilde yapılıyor. Hepinize teşekkür ediyorum.